Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta eşimle birlikte Yönlendir Beni formatını oynayacağız. Bu format ben oynarken benim gözlerim kapalı, eşim oynarken eşimin gözleri kapalı olacak. Birbirimizi yönlendireceğiz. Bakalım nasıl maçlar çıkaracağız. Bizi neler bekliyor? Bu format hakkında neler düşünüyorsun? Sence nasıl bir format?
Bence çok eğlenceli olacak. Çok güleceğimiz, çok eğleneceğimiz bir oyun olacağını düşünüyorum.
Umarım keyifli videolar çıkar. Maçımıza başlıyoruz. Ben gözlerimi kapatıyorum.
Tuşlara elini koyduktan sonra kapatabilirsin bu arada.
Umarım her şeyi düzgün yaparım. Maç başladı mı bu arada?
Umarım. Başladı. Şu an yukarı doğru git. Yukarı doğru git.
Yukarı doğru gidiyorum. Sol sağ
Sola doğru git. Topu aldın.
aldım. Atayım şöyle.
Kendi tarafına attım bu arada. Ben at demeden atma. Şu an gol gidiyor.
Tamam. Ben şu an adama doğru...
Gol geldi.
Hadi canım ya.
Evet.
Hadi canım ya.
<laughs>
<laughs> Umarım bir yerlere takılmıyorumdur.
Şimdi sola doğru git, sola doğru git, sağa doğru dön, sağa doğru dön.
Gidiyorum. Döndüm.
Topu aldın. Düz git. Hayatım geri geri gel, geri gel, arka arka gel.
Geldim. Arka arka geldim.
Topu götürdüler zaten.
Ben ileri gidiyorum.
İleri git, ileri git şu an, ileri git. Vurmadan ileri git.
Tamam.
Sola doğru gel. Şu an tahtanın önünde kaldın.
Tamam. Şu anda
Vur, vur, vur. Şu an kurbağa yapıştı sana. Geri kaç, geri kaç.
kaçtım.
Ultin öldün.
Hadi canım ya. Nasıl oynuyorum? Çok merak ediyorum şu anda. Doğdu mu bu?
Maç bitti bu arada.
Hadi canım ya.
<laughs> 2 gol yediniz.
Kaç hasar vurdum? 8300. <laughs> Nasıl oldu çok merak ediyorum.
8396.
Bakalım sen nasıl oynayacaksın?
Ben şimdi gözlerimi kapatıyorum. Çünkü ben gözlerimi açıyorum bu yüzden.
Evet.
Bir tableti ver elime.
Hadi maçına <laughs> aynen oyna diye ben başladım.
<laughs> Tamam.
Şu an maç başlayınca ben sana söyleyeceğim.
Tuşlara falan doğru koydum mu söyle bu arada.
Tamam. Şu an maç başlıyor. Geri sayım başladı. 4-3 diye devam ediyor. Karşınızda Rico, Edgar ve Colt var. Maç başladı. Şu an ortada duruyorsun. Soldan Rico vuruyor. Çok üzerine doğru gitme. Sağa yönel. Hafiften geri gel. Gel gel gel. Aynen. Çok vurma. Şu an adama vurmuyorsun. Çünkü öldün. Bekliyorsun.
Kim vurdu?
Rico seni mahvetti. Bakalım ne olacak? Şu an doğdun. Hafif sollu düz devam et. Hafif sollu düz devam et. Düz devam ediyorsun şu an. Yön verme. Sağ düz. Sağ sol. Aynen. Düz devam ediyorsun. Şu an tam orta bölümdesin. Karşında hemen blok arkasında şu an vurma. Hafif geri gel. Sollu geriye. Gel gel düz devam et. Vur orada. Hafif vurmaya başla. Vur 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 vur. Çok iyi. Ulti kullanabiliyorsan ulti kullan. Çok iyi. Birini kestin. Aferin sana be.
Oo!
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Bu arada ultiyi buluyor olabilmem.
Aferin. Bu arada gol atabilir misiniz? Atamadınız. Düz devam ediyorsun. Doğdun. Hafif sağ. Hafif çok az sağ. Aynen devam.
Sağımı solumu karıştırıyorum.
Ya evet şu an karıştırdım. Ben de karıştırdım bu arada ne söylediğimi. <laughs> Ortadasın tam. Şu an vurmaya başla. Hafif sağlı sağ. Düz sağ devam et. Sağ devam et. Vurma. Vurma. Canın dolsun. Hafiften. Aynen. Burada kal biraz. Canın dolsun. Sollu düz devam et. Sollu devam ediyorsun. Düz. Şu anda top seni de geçti. Geri gel hafiften. Hafiften geri gel. Vur.
İleri doğru git, ileri doğru git. Onlara doğru yöneldiğini varsay. Karşında Rico var. Ultine basabiliyor musun? Çok iyi be. Bir kişi daha kestim bu arada. <laughs> Aferin sana.
Oo.
Vurmaya çalış ama hafiften geri kaç. Burada kal biraz, canın da olsun. Çok iyi. Hafiften ileri doğru şimdi onların kalesine doğru yönel. Gol olacak mı? Olmadı. Şu an sola geri gel. Sollu o şekilde düz devam et. O şekilde düz devam et. Sola doğru. Aynen ama biraz Rico fazlaca vurdu sana. Biraz bu noktada kalmaya çalış. Şimdi sol yapıp düz devam. Onların kalesine doğru düz devam ediyorsun. Aferin sana. Sol, sola doğru. Ah be, ölme. Durma durma durma, düz devam et. Aa, çok kötü öldürdüm seni, öldün.
Ultim var mı? <laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Şu an doğdun. Düz devam ediyorsun.
Gol gelmedi değil mi hiç bize?
Hayır hayır, şu an 0-0. Blok var önünde. Sol düz devam. Sağ sağ yapıyorsun. Hafif düz devam ediyorsun. Yukarı doğru. Aynen. Düz devam.
Ultim doldu mu?
Hayır. Ah be, inşallah ölmezsin. Önünde iki kişi var şu anda. Hafiften vur. Ultine basıyorsun. Ultine basıyorsun. Çok iyi yere be. Ah be. Kal burada, kal burada, kal burada, kal burada.
Öldün mü?
Tam burada. Top sana geldi. Tam orada kalsaydın biraz hareket ettin. Blok arkasındaydın aslında. Şimdi doğdun. Düz devam ediyorsun. Sağlı sağ, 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 acil sağ, sol ortadan çıkıyorsun kaleden. Aynen kaleden şu an çıktın. Düz devam et. O şekilde düz devam et onların kalesine doğru. Şu an maç uzatmalara gitti. Bayağı bir oynadınız. Önünde bir kişi var. Vurmaya başla. Vurmaya başla. Geri gel. Hafiften bizim kaleye doğru yönel. Vurmaya başla, vurmaya başla, vurmaya başla. Ah be. Öldün.
Öldün mü?
Ha öldün. Nasıl?
Çok eğlenceli.
Değil mi? Ne olduğunun farkında bile değilsin. Düz devam et. Doğdun bu arada. Düz devam ediyorsun. Ultinin dolmasına çok az var. Ulti. Karşında adam var. Sağ vur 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 vur. Hayır. Geri geri geri. Geri geriye doğru öldün. Yani maç bitti.
Açıyorum gözlerimi.
Evet. Bu arada 22.640 hasar vurmuşsun.
Of! Of!
Bence çok güzel bir hasar oldu. <laughs> Güzeldi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Gözüm kapalı daha mı iyi oynuyorum sence El Primo'da? İki tane adam <laughs> kestim.
Sen her zaman iyi oynuyorsun. Şimdi bakalım beni nasıl bir maç bekliyor. Çok heyecan yapıyorum bu arada.
Ben o kadar... Ben de çok heyecanlanıyorum. Böyle sağımı solumu unutuyorum.
Evet, anlatmak da çok zor. Bu arada maç başladı mı?
Başladı şu an. Sol yap.
Sol yaptım.
Sol yap. Devam et, devam et, devam et. Düz devam et.
Önümde adam var mı? Vurayım mı kimseye? Şu an bekledim.
Şu an bekle. Bekle. İlerleme, ilerleme. Dur orada.
Tamam.
Dur orada. İlerle. İlerle. Yukarı, yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru.
Yukarı neresi?
Vur, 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 vur.
Yukarı neresi?
Onların kalesine doğru.
Şu an ben neredeyim? Vuruyorum ama ne yapıyorum?
Vur. Öldü.
<laughs> Şu an yani nasıl oynadığımı çok merak ediyorum bu arada.
<laughs> Karşınızda bu arada Karl var. Şu an doğdun.
Doğdum.
İleri, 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 ileri. Sol sağ. Sol sağ.
Sol.
<laughs> Şu an karıştırdım.
Hayır bak sol. Tamam. Sol ilerle. Sağa dön. Sağa dön.
Döndüm. Döndüm. Dönemedim mi?
<laughs> Yukarı dön. Yukarı geç. Yukarı yukarı yukarı. Aferin sana. Çok iyi.
Şu an karşımda yakınım.
Bekle. Top sende şu an. Bekle.
Attım, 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 attım.
Attın tamam.
<laughs> Tamam. Yakınımda adam var mı?
Sola doğru git. Sola doğru git.
Tamam. Ultim falan ne durumda bu arada?
Edgar var. Şu an ultin dolmadı.
Ben vuruyorum ama abi, var mı?
Top sende. At at at. Vur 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 vur.
Attım, attım.
Atla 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 atla.
Vuruyorum. Atladım.
Aa, öldün.
Atladım mı? Atladım mı bu arada?
Atladın. Ama vurdun yani.
Doğdum mu?
Şu an doğdun. Çık. Çık kaleden soldan. <laughs> Sen çok görüyormuşsun gibi kalede.
Ya hayır. Düz devam et yukarı diyorsun ya. Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum. Şu an neredeyim?
Şu an kalenin önündeki tahtanın araya sıkıştın kaldın. Sol. Sola doğru. Sola doğru çık yukarı. Yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru.
Tamam, tamam, tamam.
Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru. Gel, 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 gel. Vur, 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 vur. Edgar'a vuruyorsun. Vur. Yukarıda kaldı. Topu aldın şu an.
Attım.
Yukarı at. Carl geldi. Topa. Oh çok güzel çıkardın topu yalnız.
Gerçekten mi? Şu an ben neredeyim? Yani orta alanda mıyım?
Şu an öldün. <laughs>
Ama lütfen hani en azından...
Doğdun. İlerle, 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 ilerle. İlerle. Vur, vur. Tamam vurdu.
Kim vurdu? Ben mi vurdum?
Öldün. Yok tik kafasını gönderdi.
Ben ne kadar çok ölüyorum ya.
<laughs>
Bu arada maçta gol oldu mu hiç?
Yok şu an olmadı.
Doğdum mu?
Doğdun şu an. Atla atla. Ultini kullan. Ultini kullan. Ultini kullan. Aferin sana. Çok güzel. Vur vur vur.
Vuruyorum.
Vur. İlerle vur. Topu aldın.
Attım.
İlerle. İlerle.
Ne yapıyorum ben şu anda?
Düz git. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorum? Vuruyorum. Kimse yok.
Öldün şu an, dur.
Hadi canım niye söylemiyorsun? Ben hala vurduğumu sanıyorum.
Çık kaleden. Sol sağ. Sol sağ.
Sol, sağ. Tamam.
Sol çık kaleden.
Sol. Çıktım.
Sol.
Çıkamadım mı?
<laughs> Biz böyle çok kavga ederiz.
<laughs> Çıkamadım mı?
Ultini kullan, ultini kullan, ultini kullan.
Kullandım mı?
Aferin. Kullandın ama bir işe yaradı mı dersen hayır. Sola doğru gidiyorsun, sola doğru gidiyorsun, sola doğru git, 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 git.
Gidiyorum şu anda. Gidiyorum. Vurayım mı?
Hayır vurma, sola doğru git sadece.
Gidiyorum. Gidemiyor muyum?
Hayır sola doğru gitmiyorsun.
<laughs> Ne yapıyorum ben şu anda?
Etrafında da yuvarlak <laughs> çiziyorsun.
Ben...
Git git düz git, düz git, düz git, düz git. Vur. Vur. Dur. Düz git, düz git, düz git, düz git.
Düz neresi?
Vur. Sola doğru, sola doğru düz git. Sola doğru düz git. Sola doğru düz git. Bak biz seninle çok <laughs> kavga ederiz.
<laughs> Ama sola düz git diyorsun.
Neden aşağı? Vur, vur, vur. Vur, vur, vur.
Aksesuarımı falan da basmaya çalışıyorum.
<laughs> Ultini kullan.
Yukarılara bir yerlere basıyorum ama.
Ultini öldün.
Hadi canım ya.
Ay inşallah doğarsın. İnşallah, inşallah, inşallah.
Ultim, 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 ultim.
Dur, dur. <laughs> Ah, gol geliyor. Kendi kale... Dur. Gittiler tamam. Topu aldılar.
Ben şu an neredeyim? Ben hiç
Sen şu an çok ortadasın bak. Sola doğru, sola doğru, sola doğru.
Sola doğru.
Maç bitti. Gol olmadı ama uzatmalarda bitti maç. Aç gözünü. Bir izleseydin kendini.
1'e 6, 23.000 hasar vurmuşum. Yani inanılmaz. Şu an mesela haritayı biliyorum, tamam mı?
Kendim mesela bir şey söylüyorsun, diyorum ki ben neredeyim acaba? Şu orta alanda mıyım, solda mıyım, sağda mıyım, ileride miyim? Onu çok kestiremiyorum. Adam mı geliyor, gidiyor mu?
Ya aslında burada ne biliyor musun bence? Önemli olan şeylerden bir tanesi de karşıya gelen karakter. Şimdi sende kim vardı?
Ya bence hiç kesinlikle karakter değil.
Carl vardı.
Bu arada maçımıza başlayalım. Sohbetimize devam edelim.
Dur gözümü kapatmadım.
Evet.
Sende Carl, Tick ve Edgar vardı.
Ama senin rakiplerin daha zordu bu arada.
Rico zaten tek başına idi.
Rico vardı, Colt vardı, Edgar vardı. Bu arada karşıda bence güzel rakipler var. Bonnie var.
Doğdun mu?
Evet doğdun. Düz devam ediyorsun şu anda. Hemen vur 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 vur. Bekle bekle vur bekle bekle. Olduğun yerde bekle şu anda, vurma. Sola doğru yürü vur. Sola doğru yürü vur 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 vur. Aferin sana, vur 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 vur. Vur. Geriye doğru kendi kalene doğru yürü. Atla, ultine bas, ultine bas. Nereye bastın? Yön vererek bastın.
Ne?
<laughs> Aksesuarının yerini... Ah, öldün. Şu an öldün. Mortis gidiyor. Mortis gol atabilecek mi? Mortis gol attı ve 1-0 öndesiniz şu anda.
Harikasın Mortis.
Papile Tuk.
<laughs>
Papile Tuk şu an doğdunuz. Devam ediyorsun. Düz devam ediyorsun. Karşında hemen blok arkasında adam var. Hemen ultiye basabilirsen çok iyi olacak. Hayır. Yön vererek ulti basma lütfen.
Ultiyi bulamıyorum bu arada.
Kendi atlasın. Ama sen sadece üzerine dokun. Şu an adamların kalesinin içindesin. Geri gel hemen önünde. Gel geri, gel geri. Blok arkasındasın. Gel düz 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 düz. Hayır geri. Onların kalesinden çıkman gerekiyor. Ama ikinci gol oldu.
Tamam şöyle.
İkinci gol oldu ve yendiniz.
Bize mi attılar?
Evet.
Gerçekten mi? Açıyorum gözümü.
Bu arada ikinci gol inşallah birinci golü gösterdi. Bak sen neredesin görüyor musun? <laughs> Yani inanılmazdı. 18.000 hasar vurmuşsun.
Ya bu kadar kısa sürede 18.000 hasar da bence çok iyi.
Ama ya inanılmaz keyifli oluyor bu arada. Arkadaşlar bunu kesinlikle deneyin evde. Arkadaşlarınızla bu challenge'ı yapabilirsiniz. Çok inanılmaz keyifli oluyor. Hayal gücünüzü kullanmaya çalışın. Bu arada maç sonrasında iki kişi de bizimle tekrar oynamayı kabul etti. Yani <laughs>
Demiştim bu salak ne yapıyor yukarıda? <laughs>
muhtemelen. Bakalım ama inanılmaz keyif alıyorum şu anda. Bu benim için son maç olsun. Bundan sonra bir maçta sen oyna. Bu videomuzu kapatalım. Ama bu seriye devam edelim. Keyifli bir seri olacak.
Tamam. Gözlerini kapat.
Tamam. Şu an sola doğru.
Sola doğru git. Yukarı doğru, sola doğru. Sağa doğru gel, sağa doğru gel.
Tamamdır. Geldim.
Topu aldın, bıraktın tekrar. Topu aldın, yok at almış. At.
Ben
Sen şu an etrafında dönüyorsun. Ben bir komut vermeden ilerleme.
tamam.
Sola doğru çık.
Sola doğru çıkıyorum şu anda.
Tamam. Sağa doğru gel. Sağa doğru gel.
Sağa doğru geldim.
Yukarı doğru. Gol geldi. Gol attınız.
Çok iyi be. Gözüm kapalı bile oynarım.
Sağ sol. Sağ sol.
Sağ sol.
Zikzak çizme. Öleceksin.
Geri geldim.
Piper ağlatacak seni. Piper öldürdü seni.
Yakınımda kimse yok mu bu arada? Yani
Arkadaşların muhtemelen gol attılar. Evet. Gol geldi.
iki mi olduk?
2 oldu. Maç bitti.
Çok iyi be.
<laughs>
Yani <laughs> Sıfır hasarla, hani bir laf var ya, ben bu oyunu gözüm kapalı bile oynarım. Arkadaşlar ben bu oyunu gözüm kapalı bile oynayabiliyormuşum demek ki. Kimseyi vurmadan varlığımla birlikte <laughs> çok güzel bir şey kazanma şeyi oldu, serisi oldu bu. Evet.
Gözümü kapatıyorum ve son maçımızı oynuyoruz.
Evet, bu son maçımız olsun arkadaşlar. Bu şekilde video önerileriniz varsa lütfen bizlere yorumda belirtin. Çok eğlenceli içerikler üretmeye çalışacağız sizler için. Evet, şimdi maçımıza başlayalım.
Gözlerimi kapattım. Tableti aldım.
Tamamdır.
Maç başlayınca bana söyle.
Tamam, ben sana söyleyeceğim. Karşıda yine 8 bit var. O at var ve El Primo var.
Başladım mı?
Hayır, başlamadın. Şu an başladı. Evet. Devam ediyorsun. Düz devam et. Düz sollu. Önünde 3 kişi var. Vurmaya başla. Vurmaya başla. Hayır, seni attı El Primo. Hafif geri gel. Burada kal biraz. Vurma ki canın dolmaya başlasın. Sağlı düz devam. Top sende şu an. Vur. Bir tane topu atman gerekiyor kendinden. Yine topu sen kendine aldın. Atıyorsun. Vurmaya devam et. Tamam, öldün şu anda. Hiç vurmaya devam etme.
Kim öldürdü?
<laughs> Herkes vurdu.
<laughs>
Doğdun, hafif sağlı düz devam ediyorsun. Sağlı düz devam et. Aynen. Yukarıya doğru çıkıyorsun. Önünde vur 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 vur. Ultiye de basıyorsun. Ultiye basıyorsun. Ultiye basıyorsun. Çok iyi yere be. Hemen sollu devam ediyorsun. Sollu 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 sollu. Aksesuar. Ulti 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 ulti. Öldün. Yani gol attılar. Şimdi doğacaksın. Doğduğun gibi hemen ultiye basıyorsun. Ultiye basıyorsun. Ultiye basıyorsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vur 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 vur. Hiç bırakma. Bir daha ulti, bir daha ulti. Ah be. Hepsini mahvettin resmen.
Doldu mu ki hemen?
Gerçekten inanılmaz bir noktaya atladın. Şu an öldün. Hemen ultiye basıyorsun. Hemen ultiye basıyorsun. Çok iyi noktaya. Düz devam ediyorsun. Önünde adamlar var. Aksesuar kullanabilirsen çok iyi olur. Aksesuar kullanabildin mi?
Kullandın mı?
Ultiye bas. Ultiye basıyorsun. Ah be.
Kullanabildin mi aksesuarı?
Kullanamadın. Yani aslında o an bassaydın kullanırdın. Sonra adam biraz uzaklaştığı için kullanamadın. Ama yani burada da basit yenildiniz. 31.000 hasar vererek en çok hasar veren, en çok oyunda hasar veren kişi olmuşsun.
Oo! <laughs> Gözüm kapalı.
Bu benim başarım mı? Artık senin başarın mı? Bunu tartışmaya bırakıyorum.
Hadi bu sefer mütevazi olacağım ve bu senin başarın.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek dileğiyle.